Hatay BÜYÜKŞEHİR Belediye makamının ağlama, sızlanma değil hizmet yapma makamı olduğunu belirten Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, AK Parti Hatay BÜYÜKŞEHİR Belediye Meclis Grubu olarak Büyükşehir Belediyesi'nin asli görevlerini yapması konusundaki dik duruşlarını sergilemeye devam edeceklerini söyledi.
Büyükşehir e, kapsamında görev ve yetki alanına giren bazı işler var ki onlar da bir an önce hayata geçmesi gerekiyor.
Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Yayladağ Belediye Başkanı Mehmet Kalkan ve belediye meclis üyelerini makamında konuk etti. Gerçekleşen ziyarette konuşan Yayladağ Belediye Başkanı Mehmet Kalkan, Kimyeci'nin tarihi ve kültürel zenginliği olan Antakya'ya çok güzel hizmetler sunacağına olan inancını dile getirdi. Yayladağ ilçesi başta olmak üzere Hatay genelinde ciddi su sorunu yaşanacağını ifade etti ve Büyükşehir'e bu anlamda büyük görevler düşüyor. Biz iki aydır Büyükşehir'in görevlerini yapıyoruz. İnsanlarımız sıkıntı çekmesin, problemleri giderilsin diye çalışma yapıyoruz. İmkanlar dahilinde de yapmaya devam edeceğiz dedi.
Antakya'mızın modern şehirler içerisinde yerini almasına katkı sağlayacak bu tarihi ve kültürel zenginliği olan e, güzide e, şehrimize çok büyük katkı sağlayacaktır.
Yayladağ Belediye Başkanı Mehmet Kalkan ve belediye meclis üyelerini makamında ağırlayan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ise Hatay'ın bu seçimde büyükşehir statüsü kazanması nedeniyle vatandaşların hala ilçe belediyelerinden beklediği çok önemli hizmetler bulunduğuna dikkati çekerken, tabii bu hizmetleri ilçe belediyesi olarak bizler görev ve yetkimiz dahilinde olan bütün hizmetleri çok süratli bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Bunun ötesinde büyükşehir kapsamında görev ve yetki alanına giren bazı işler var ki onlar da bir an önce hayata geçmesi gerekiyor. Özellikle ilçelerimizde had safhada temiz ve kaliteli içme suyu problemi var. Büyükşehir bu konuda kendi üstüne düşen görev ve sorumluluğu acilen yapmalı dedi.
Ve Büyükşehir'in kendine düşen bu sorumlulukla ilgili e, görevleri acilen yapmasını bekliyoruz.
Su ve kanalizasyon konusunda altyapıdaki eksikliklerle ilgili ve özellikle dere yatakları, bazı mahallelerin altyapıdaki eksiklikleri geçmiş süreçte çözülmediği için bunların tamamının Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğuna girdiğini de ifade eden Başkan Kimyeci, Hatay Büyükşehir Belediye makamının ağlama, sızlanma değil, hizmet yapma makamı olduğunu vurguladı ve asli görevleri varken yan görevlerin öncelikli olarak öne alınmasını kabul etmelerinin de mümkün olmadığını söyledi.
Altyapısı geçmiş süreçte çözülmediği için bunların da tamamı Büyükşehir'in sorumluluğuna giriyor.